Masal kapıyı Bak, kapat, kapıyı, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. kapının arkasına. Sakla, kapının arkasına değil, saklanalım. İçer, oha içeridesin. Sence içeride mi? Aha ses gitti. <gülüyor> <gülüyor> ses gitti. Ne oldu, içeridedir mi? İçeridedir mi? Dur bakalım. Eh, çok korktu Masal, çok korktu. Dur ben bir de Korkuncum bakalım. Korkunca böyle mi? yapıyor orada. Evet, korkunca öyle yapıyoruz. Dur ben de bakayım. Evet içeride de. Kız bir sen şu oyuncağı vereyim. Bak sen Ama bak evet onu vereceksin ama baksana olsa. İçeride de. Bir sürü var. Bir sürü var. Bir ne yapıyorsun? Bir olabilir ben? mi? Sana bir şey. Bunları, bunları bizim hepsini tuzak kurmamız lazım. Böyle olmaz. Abi, benim içeride bir oyuncu ama biz içinde bir sürü sopalar var. Onları e, birleştirelim. Hayır sopalar değil. Oraya. Yapışkan, yapışkan sürelim yerlere. Ama evin içi yerleri yapışkan olur ya. Nasıl yapacağız ya? ıslak mendil de sileriz ıslak mendil yapışır başka bir yöntem bulman lazım bant bant, aha bantlayalım sana bir şey söyleyeyim mi? o yere bantları koyalım, bantları yapısınlar gitsinler evet hadi bantlayalım bir yere şimdi şimdi ben bant alıp geliyorum ben. hadi bant al ya bakalım, bantlarımız nerede? bu arada masal olan çok dağınık evet masalın odasına bakın evet. arkadaşlar Sinan kafa falan dağıtmadı. Sen evet. dağıt. Ben sana, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence onları senin odana getirelim. Senin odanda onları yakalayalım burada. Kapıyı kilitleyelim kalsınlar. Tamam. O zaman... Ben mantıda ne? Bak. Şimdi içeride hiçbiri yok yine ya. Evet ya. Yine <laughs> oynamamışlar ki baksana. Aa ses yok. Ses de yok. Hiç oynamamışlar. Sesi kapatmışlar. <laughs> Sesi kapat. Bence ne yapalım biliyor musun? Tüm oyuncakları alalım. Dur bunları da al. Onu ver bana. Onu da ver. Oyuncakları da, oyuncakları da alalım. Senin odana koyalım. Belki onlar senin odana gelmek istiyorlar, gelemiyorlar. Tamam. Tüm bir sürü oyuncak var ya, onlar çok severler. Evet, hadi gidelim içeriye. mi? İç. Hadi hadi. Zehirli demiştin. Zehirli değil o zaman. Tehlikeli. Evet. Hadi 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 hadi. Gidelim içeriye. Yüpe gidiyoruz. Nereye koğ hanımlar? Koy oraya bakalım. Masalı, masalı zaten açıp bazen ediyoruz. Şimdi tekrar senin kafa sesi açıp Aa, kaçalım buradan. Onların saçlarını keselim. Bak. Keseceğim mi? <laughs> hadi hadi, biz onları en iyisi... Tut bakalım bunu. Sesi aç, gidelim. Ses aç, kaçalım. Aa, bir şey söyleyeyim. Ses açacaksın, kaçacağız ama tuzak kurmadın onları. Evet, kuralım bence önce, ondan sonra. Ya da şöyle, bantı yanımıza alalım. Tamam mı? Tamam, sesi aç, buradan kaçalım. Buraya gelsinler. Kaç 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 kaç, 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 Kapıyı kapatmadım Hasan. Kapat. Kapıyı kapat Hasan çok kolay. Ay ay kapı kapı. Hasan kapıyı kapattım. Geldiler. Anneler, anneler de gelmiş. Anneler de mi gelmiş? Evet benim anne çok oyuncağım <laughs> da var. İçerideler. Ne Hı, Sesler geliyor. Sesler geliyor içeriden. Dikkat dikkat. Çok sıkı. Çok sıkı. Aç bakalım kapıyı bir daha. Oo Mazal. masal. Ses gitti. Mi? İçerideler ama. Dur bakalım açalım kapıyı bakalım. Do dur dur dur. Kes kes. E, Yoklar ya. Hayır bak orada bir tanesi. Köşede. Masal git git oh, git. Bence mantı fırlat mantı fırlat mantı fırlat kaç. Aha Masal'a ne oldu? Hii. Masalı bayılttılar. Masalı bayıttılar. Masalı nasıl kurtaracağım ben? Masal, masal kalk. Masal çabuk kalk. Masalı bayıttılar. Kalk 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 gidelim kalk. Kalk hadi kalk, kalk gidelim. Aa, kaç buradan kaç. Bant alma bant alma kaç. Masalı bayıttılar. Masal mayıştı ya resmen. Gidelim. Masalı mayıştırdılar. Aa, ne oldu masal öyle? Bilmiyorum ya. Bana bir şey yaptılar ama bilmiyorum. Ne yaptılar? Ben sana bir şey söyleyeyim mi şimdi? Gidelim odandan onları camdan kovalayalım. Korkarlar bizi görünce. Camdan kaçsınlar olmaz Uzunca mı? Az önce ben oradaydım ya. Ha? Korkmadılar ben oradayken. Ama onlar küçük. Se ben sesi açalım, e, dışarı açalım balkonu. Balkona çıktılar ve kurtulalım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin camın açık orada tamam mı? Onlar camdan gelip gidiyorlar. Camı kapatalım. Gidelim camı kapatalım. Camdan kovalayalım onları. Hadi. Hadi ne yapalım? Hadi, hadi camdan kovalayalım. Kış kış yap onları. Bak, eline çantanı al, çantalarına vurarak git onlara. Ne yapacağız sadece? Ne yapalım ne ne bence. söyleyeyim Ne yapalım? Onları bir bantla saralım. Alalım. Ama bantla sarana Pişirelim, kadar... Pişirelim, sonra atalım. Pişireceğiz mi bir de? <laughs> çok pis kokar onlar. Hadi çantayla böyle çantayı sallaya sallaya git onların üstüne. Bir tane alayım mı? Evet. Bir, hadi bir tanesini de ben alayım. Sallaya sallaya, hadi böyle sallayacağız. Sallayacağız. Koş koş koş. Çevir çevir çevir. Kış, kış. Bak gittiler işte. Oo, sanırım. Gittiler ben, ben sana dedim. Ama camın camın orada açık mı? Camına baksana bir. Camdan giriyorlar bence. Hayır. Allah Allah. Çok küçük açık. Çok küçük açık. Oradan olmasa? giriyorlar demek ki ama. Evet. Tamamen kapat onu. Bence açalım ses koyalım. Ee, bir daha gelecekler. Gel. gelsin. Hadi, kovaladık bir daha gelmesinler. Gel, gelsin. hadi. Gelsin. Hadi çak çak kap. Hayır ben hiç, hiç beğenmedim onları. Mi? Çak çak gönderdik hepsini. Kış kış yaptık gittiler. Evet. Sana bir şey soracağım. Kafandaki taç çok güzelmiş he. Sana takayım. Hayır bana takma. <laughs> bir şey söyleyeyim mi? O neye benziyor biliyor musun? Böyle eskiden mumyalar vardı. Mumyaların tacına hani mumyaların böyle amorra falan var böyle. Onların tacına benziyor mumyaların. Aha. Peçete. <laughs> Ne peçetesi ya? Nerede peçete var? Nasıl? Aa. aa. Sen mi koydun? Hayır. Kim koydu onu oraya? Bak koydum? Mumya, mumya deyince böyle bir şey geldi. <laughs> Mumyanın Daha, mumya nasıl? Mumya peçeteyi ne yapsın mumya? Peçeteyle mi? Pe... Evet, onu peçeteyle sarıyorlar onları. Neyle sarıyorlar? Peçeteyle, bir şeyle sarılıyor, sarıyorlar. Mumyaları. Evet. Allah Allah. Sarıyorlar sonra atıyorlar ona. peçeteler İyi bakalım yorular. dur bakalım. Masal. İçeride ne var öyle? Peçetelerle peçetelere bakın. Bunlar Peç ne? Bunlar ne böyle ya? Peçetelerle biz buraya gelmiş peçeteler. Hı. Şuraya bak senin odandan gelmiş. Nasıl görmedik? Duymadık biz hiç. Evet. Oha, masal o ne? O oh, mumya var. Mumya var kaç. Koç, e, o, mumya girmiş evimize ya. Bir şey söyleyeceğim. Kapıyı kapatalım bence. Çok korkunç. Peçete sıkıştı. Peçete sıkıştı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim evimizde mumya ne arar ki? Evet. Senin kafandaki taç yüzünden geldi ya. Nereden buldun o tacı sen? Ama biz şeyde bulmuştuk. Ee, biri ormanda bulduk aldık. Ormanda bulduğun tacı her şeyi alıyor musun böyle? Hayır. Demek ki bak o bunları çağırmış. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tacı takıp çık bakayım dışarıya. Ne yapacaksın ana? Dur bakalım orada mı? Bir bakalım tekrardan. Dur. Ses çıkarma. Masa bir daha içeri bakalım. <laughs> Masa. Orda. Eyvah, orada. Masal Sana bir e şey söyleyeyim. Tacı şey. çıkartayım bakalım gidecek mi diye bakalım mı? Tacı çıkart bakalım gidecek mi? Gitti mi? Ha, tacı çıkartınca gitti. Taçta mı bir şey var acaba? Tacı çıkartınca gitti. Bir daha tak bakalım. Bir daha tak. Bir daha tak. O bir daha geldi. Allah Allah. Tak bakayım tacın. O bir daha geldi. Basal. Bunlar sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar naletlenmiş. O yüzden o tacı takınca geliyorlar. Ama bunları bizim bu tacı kullanmak istiyor musun? Evet çok sevdim. Ya bence tacı kullanmaman Hocam, lazım. Bence kullanmaman lazım. Bence o taçı kullanmamalısın. Lanetli o taç! Kullanma bence. Taktı... Aha! Masal, ne oldu sana? Masal! Masal! Masal, ne oldu? Ay oh, arkadaşlar, oh, çıkarttım. Oh ne oldu Masal sana? Bu taç çok kötü, bir daha deneyelim bakalım. Takma, takma, takma! Takmamalısın! Aha! Oh. Yine masal kendine geçti. Dur çıkarttım. Of ya masal takmalı aslında bu sadece. Bence takma. İstiyorum. Hayır istiyorum diyorsun. Ne görüyorsun? Hayal mi görüyorsun? Ne görüyorsun öyle? Ne görüyorsun? Masal hayır. Aha. Masal büyülendi. Masal hayır çok korkunç oluyorsun. Çıkar şunu. Of aldım kaçıyorum. Kaçıyorum. ben bunu saklamam lazım. Bunu saklamam lazım. Dur. Bizde mumya alacakmış, söyledim. Kim söyledi? O mumya söyledi. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O mumya öyle söylüyor ama şimdi onu verirsem sen de kafana takıyorsun. Ya ben... seninle aletlerse olmaz, vermeyeceğim onu ben. Ver. Ben... Ama baba, o zaman bütün şeyler buraya gelir. O şeyler nedir? Mumyalar. Evet. O yanları sonra. Hayır, mumyalar bence unut. Aha, masala yine bir şey oldu. Masal, bu mumyalar evimize geldiğinden beri sana bir şey oldu. Aa, Masal düştü! Masal yere düştü. Dur, Masal'ı hemen kurtarmam lazım. Hemen şu taşı bulalım. Taş nerede? Taş? Masal, geliyorum. Tacını al. Taşlar dedi? Taşlar nerede dedi? Taş nerede? Oh, oh! Yıkıldı herhalde. Tacı aldım, Masal geliyorum. Aa! Çok korkunç! Bu ne? Masal? Masal? Masal mumyaya dönüşmüş ya! Masal mumya olmuşsun! Çok korkunç olmuşsun Masal. Dur. Dur şunu takayım düzelir inşallah. Masal. Masal. Masal düzelmedi. Nasıl düzelecek ya o? Mumya nasıl düzeldi ki? Ha çıkarttım. Aha. Aha çok korkunç. Çok korkunç bir şeysin sen ya. Masal ses ver. Masal. Orada mısın? Çok korkunçsun. Dur. Aha. Beni kurtar diyor. Masalı kaldıralım. Masal dur, dur seni mumyalamış. Masal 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 ne oldu? Bu, bir dur mumyalara ben hemen istediğini vereceğim. Dön böyle. Al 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 bunu mumyalara vereceğim. Hop taktık. Tamam. Düzelmedi mi daha? Masal çok korkunç oldum. Masal masal masal. Aa, baba ben ne yaptım? Ne oldu masal açalım. Aa ağzına her yerden gelmiş. Bu ne? Masal seni bir şey söyleyeyim mi? O mumyanın tacını hemen vermemiz lazım. O mumyalara tacını o, verelim. Bu takmam gerek sonra bir şey herkes gider. Nasıl? Tacı evet. sen mi takacaksın? Bence tacı evden dışarıya atalım. Doğru. Tamam evden dışarıya atalım. O, ne oldu niye peçete Baksana şuna peçete, mumya oldu. Masal. Ne hale getirmişler masalı arkadaşlar. Ben Çıkarmayayım. Bildiğim mumya yapmışlar. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana demiştim. Bunlar bu laletli diye sana söylemiştim. Evet. Şunu ben gidiyorum masa. Nerede bulmuştun bunu? Ben bu şeyde bulmuştum. Şeyde ne diyor? Ormanda demiştin. Ormanda değil. Ay ormanda değil. Ormanda mı? Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben şimdi onu camdan dışarı atıyorum kızım. Gerçekten. Evet. Yapacak bir şey yok. Baksana evimizde mumyalar falan her yerimizde var ya. Çıklayayım. Çıkart bakalım ben şuna. Masa al Bunu senin odana girmişler. Bunu ben sana tacı tacı onlara sanat. Senin odanı kitleyelim senin odanda kalsınlar. Şuraya, Sonra bakarız. Nereye? Bak, ne kadar pis. Her. Oo ne kadar pis ama içeriden var masa içeride senin odalar. <laughs> Dur <gülüyor> tutsun, <gülüyor> <tur>. <gülüyor> tut şunu tut. At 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 fırlat onu fırlat onu fırlat kapıyı kapat kapıyı kapat. Kapıyı kapat hemen kapıyı kapat. Ah. Anahtar nerede? Kapının anahtarı nerede? Kapının anahtarı nerede? Kitlememiz lazım. Sen biliyorsun. Burada da yok. Anahtarımız da yok. Neyse kapıyı tutacaksın o zaman. Dur kapıyı. ben bir, bir gelip bakacağım tamam mı? Sen Nereye bakacaksın? Burada Tam bak bakalım masal şuraya bak. Her yerimiz peçete oldu ya yani. Yok. Ne yok? Anahtar yok. yok mu? Masal her yerimiz peçete Biz oldu. Saralım mı? Hayır saralı. Sonra Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz de onu saralım. Şimdi içerideyse onu saralım güzelce. Ya da sen gir sar. Onu sırtlayalım atalım dışarıya diyeceğim ama. Tamam. O seni sararsa yine nasıl kurtulacaksın? Bir şey olmaz. Ben ne yaparım Söyleyeyim mi? Ama tekrar seni sarabilir o işte. Sararsa tekrar nasıl kurtulacaksın? Bir şey olmaz. Bence bir şey olmaz diye. Bence bir daha kapıyı Aa. açmayalım. Bence bir daha kapıyı açmayalım. Açalım mı bakalım mı içerideler mi diye. Hadi bakalım aç kapıyı sen. Masal aç bakalım içeride ver mi? Açalım bakalım. Aa, gitmişler. Masal tacı da almışlar. Evet. Taş nerede? Taç vardı burada. Taç da gitmiş. Oh be masal kurtulduk ya. Seni nasıl mümkaladılar ama gördün mü? Var ya Allah'tan oyuncaklarını alıp kaçmamışlar masal. Evet, oyuncaklarım, oyuncaklarım. Ne olacak? Son oyuncaklarımla hiç oynayamayacağım. Hiç kalmayacak bir de. Nasıl? Oyuncakların hepsini alabilirdi bence. Ama... Belki alırsa, odam boş kalırsa ders çalışamam. Nasıl ya? Oyuncaklarını aldığı zaman ders çalışamayacak mısın? Oyuncaklarımıza bakın. Bir ton oyuncağımız var odamızda. <laughs> <laughs> Masam kurtulduktan sonra Mumya'dan çok mutlu şu anda. Değil mi? Vay düşecek. Çok mutluyuz. Çak. Yine, yine kurtulduk. Yine başka bir icatlar bulmamız Alçak.